Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ip atlama challenge çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ip atlama oyunu oynayacağız Derin Su'yla birlikte. En çok sayı yapan ip atlarken oyunu kazanır. 5 tur oynayacağız. 5 turun sonunda kazanan 500 TL'yi kapacak.
Evet.
Ödülümüz burada, gösterelim arkadaşlar ödülümüzü. Buraya da yazacağım. 5 artı alan oyunu kazanır. 5 tur oynuyoruz.
Evet. <laughs>
Yani en çok artıya ulaşan oyunu kazanacak.
Evet arkadaşlar.
Hadi taş kağıt makas yapalım. Başlayalım.
O zaman taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ah, Derin Su başlıyor. <laughs> Evet, al bakalım.
Dur. Hadi sen say ama.
Bak düzgün atla, tekrar şans vermek yok.
O sırada benim bir kere atlamam.
<laughs> Evet, saymam.
Bir kere atladım.
Başla.
Anneanne say.
Tamam.
1, 2,
1, 2, 3. Lambanın altından çek. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Arkama geçme. 14. Hadi daha sayı daha 22, daha 23, 25, 26, 27, 28, 29.
24, 25, 26, 27, 28, 29. Ay!
Daha fazla atlama gerek yok. Bir şey diyeyim mi gerçekten? Ben çok yoruldum. Artımı alıyorum.
Yok, eksi alıyorsun.
Artımı aldım arkadaşlar.
Eksi aldım.
Görün. Bir artım var. Ben oturup dinleniyorum. Evet. Başlıyor musun? Dinlenecek misin?
Başlayacağım ama sağ.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Ya!
21.
Ben de hakkım olsa.
Hayır, aklında tut 21. Ben zaten 5. turda atlayacak hiç halim kalmayacak gibi geliyor. Ver.
Oh,
Evet, daha dinlenemeden ikinci tura geçtik. Hadi bakalım, 21. 22 yaparsam kazanıyorum.
hayır.
Arkamdan çekil, sen değersin falan mızıkçılık yapma.
Ya Allah Allah, her şeyi anlıyor ya.
Orada kal. Evet. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Ben sen.
Ben de senin garanti olsun. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Ben yandım. Ben de daha çok atlıyorum. Ya! Ama ben
Artılar hepsi bana geçiyor şu an.
böyle yaptım.
Artımı hemen alayım unutmadan. 2 artıya ulaştım.
Ver şu ipi.
Evet.
Ben atlayacağım.
Paralar bana geliyor gibi. Yine çağırayım size.
Bak vallahi öldürürüm.
Evet, devam.
Üstüne atlarım. Ha.
Mızıkçı. <laughs> Hadi. Derin daha çok yorma bence kendini. <laughs> Gitgide sayın azalıyor. Ben bu kadar enerjik olduğunu bilmiyordum bu arada.
Benim arkadaşlar benim 0 tane artım var, annemin 10.
2. 2-0'sın. Bence biraz zor ulaşacaksın bana ama biraz öne git, koltuğa değmesin.
Hadi 1.
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10.
Nasıl? Ay 14.
Gitgide azalıyor, farkında mısın?
14.
Hayır hayır hayır. Gitgide azalıyor.
Ama
Spor yapmıyorum. Evdeyim ama ne kadar sportif, ne kadar enerjik.
çünkü eskiden atlıyordu.
Bileyim. 14 yaptın. 15 yaparsan ben kazanıyorum arkadaşlar. Evet.
Gulu gulu yapacağım, bir kere atlayacağım.
Şöyle nefesimi alayım. 1, 2, 3. Saymam. 3,
Olamaz.
9, 10, 12, 13, 10, 16, 17.
Anne.
Kazandım. 18. 18. Ay ben artı almalara doymadım.
Anne.
Artılara doymadım.
Üçüncü soru 4-5. Annem kazandı.
Bence Derin Su istersen çekilebilirsin. İkimiz de kendimizi yormayalım. <laughs> Hayır be. <laughs> Derin şu an bana ne diyor? <laughs>
Hem eşit olur. 6 olur.
6 tura çıkarsak diyor.
Bunun ikisini de ben kazanırım.
Hayır, mızıkçılık yok. 5 tur dedik. 5 tura devam ediyoruz.
Bir şey diyeceğim.
3-0 yeniliyorsun. Şu an 3-0 yeniliyorsun.
Bakın buralara elinizi de sokabilirsiniz ama çok şey yapmam.
Bence bu oyunu, şu an oyunu geri çevirmen çok zor. Ben dinleneyim. Her tur işimi kolaylaştırdığın için teşekkür ederim.
<laughs> Hadi.
Hadi. Baş, hadi. Oh. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 7.
Ay vallahi seni boğulacağım. Boğulacağım. Vallahi yemin ederim. Anne ne olur bırakın.
Neyse şuraya doğru söyler misin?
Bir tane hakkım olsun.
Şuraya.
Bir tane hakkım. Abi.
Tamam tamam, bir dakika.
Abi bir hak.
Bir kerelik hak veriyorum arkadaşlar. Bir kez ama bir kez. O da çok öndeyim çünkü. <laughs>
Ya bak Dalga geçiyor.
Tamam hadi.
Üftürürüm.
Hadi başla. Hayır, suratıma gelir, başla. Hadi. Son şansın bir hakkım.
Hadi dalga geç.
Hayır.
Ben onu yeniyorum arkadaşlar, o yüzden yapmıyor.
Evet. Biraz öne git, biraz öne git. Koltuğa çarpmasın.
Hadi bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ama bak koltuğa çarptığın için yandı.
Ay koltuğa çarptı.
Saymam, bu sefer saymam. Dönme. Dönersen çarpıyorsun. Ben sabit durduğum için kazanıyorum zaten. Kaçtı? 15 mi?
Daha ikinci turdayız.
Tamam 15. Ne ikinci tur? Üçüncü tur, dördüncü turdayız şu an biz. Son bir tur kaldı. Zaten ben bu tur kazanırsam artık bilmiyorum. 16 yaparsam kazanıyorum arkadaşlar. Oh, çekil arkamdan. <laughs> Görüyor musun? Nasıl kime çekti bilmiyorum bu çocuk. <laughs> Çekil arkamdan. Başlıyorum. Ben yalnız değersen saymam. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
5, 4, 5, 6, 7. Değersen saymam dedim. Değersen saymam dedim.
Ama bu şartlar altında ben saymıyorum ki.
Değersen saymam dedim. Değersen saymam dedim.
Derin Su bir artı veriyorum. Avans bu Derin Su'ya. Avans bir artı.
O be bir artı oldu sonunda.
Ama bir daha saymam. Sen çok beni etkiledin. Ben seni etkilersem 2'de kalırsın bence.
<laughs> Sen kaç yaptın?
Saymıyorum bir daha. Öne git. 3'e 1.
Ya arkadaşlar keşke 6 tur olsaydı.
İki kere daha kazanırsam galibim. Haydi. Aa bir dakika. Bu 5. tur. Ben zaten kazandım şu an.
Belki ben senden önde atlayacağım.
Tamam, bu turda kaybedersen ben kazanmış olurum. Biz şu an <clears throat> 4 tur oynadık arkadaşlar.
Sen kaç tane atladın?
4 tur oynamışız. Bu son tur. Bunu da kazanırsak, yani ben kazanırsam ben galibim, sen kazanırsan devam ederiz.
Oo, o zaman inşallah ben kazanırım. Kaç kere atladın?
Son tur. Son tur.
8 kere atladık ya o.
Hadi son tur başla.
Sen 8 kere atladın. 8.
Son turdayız.
O 8 kere atladı.
Kazanan 500 lirayı alır.
Tamam hadi.
Hadi.
1.
2.
Ama bu arada ben kazanırsam devam mı edeceğim?
Sen kazanırsan devam edeceğiz. Ben kazanırsam oyun biter.
Tamam hadi 1. Sen
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, koltuğa dön 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 10.
zaten sen 7 kere, ay 8 kere atladın.
Hayır, o bir yere mi?
İşte sen 8'i ben kazandım.
Şimdi bak 18'in üstünde atlarsam ben kazanıyorum.
Hayır.
Evet. Aşağısında atlarsam sen artı alıyorsun.
Arkadaşlar dua edin.
Oraya oturmanı rica edeceğim tatlım. Haydi. Gelme, ayağa kalkma.
Artı atmadım lan. Aa doğru.
Hayır. Bundan sonra başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Anne!
Hayır. Tamam. Ya 15 değil, değdim ipime. Sen yaptın. Hayır, ama ben yorulmuş oldum boşuna Derin Su. Hayır, ben çok şike var arkadaşlar. Kalkar mısın lütfen? Oraya oturur musun? Hadi. Son kez atlıyorum. Saymam. Eğer gene aynı şeyleri yaparsan ben galibim sayarım arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar değil.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şike var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Tamam tamam sen boşuna yapma.
Galibim Derin Sucuğum. Alkışla beni. Kazandım arkadaşlar.
Oo, çok büyük bir alkış.
Kazandım.
Çok büyük.
Görüyorsunuz tablo 4'e 1. 5 tur oynadık. Paramı alayım tatlım rica. Paramı rica edeyim.
Yok yok bende yok para ya, orada dur. Nerede?
Paramı rica edeyim.
Nerede? Nereye düştü para?
Yemek ısmarlayacağım. Ne ısmarlamak istersin sana?
Pizza.
Tamam, alayım paramı, arkadaşlarımıza gösterelim.
Doğru söyle, yemin et, yarın, yarın, yarın. Bak.
Hadi.
Doğru.
Hadi artık alayım.
Dur dur, ben en büyüğünü sana vereceğim.
Hadi paramı alayım, kapatalım videomuzu.
En büyüğü. En büyüğü. Dur bir şey yapacağım.
Hadi sen kapat videomuzu.
Bir ver, bir ver onu da.
Saç bana.
<laughs>
Hakkımla kazandım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz 500 lira benim. Şöyle ama gene kızıma bir şeyler ısmarlayacağım tabii ki, kıyamıyorum.
Ben bir kere.
Hadi gel anneciğim, videomuzu kapatalım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.